Ey ölüm, habersiz geleceksin bir gün biliyorum. Kapımı çalmadan gireceksin içeri, onu da biliyorum. Elimde işim, ocakta aşım, gözümde yaşıma bakmadan geleceksin. Ne, ne haber vereceksin, ne davet edilmeyi bekleyeceksin. Dünya halen içimdeyken, heveslerim zirvedeyken hiçbir işimi bitirmemişken geleceksin. Hazırlığım yok. Umutlarım çokken, belki aç, belki tokken geleceksin. Onu da biliyorum. Biraz bekle, biraz dur, biraz geç kaldı. diyemem sana. Bir şeyler alamadan yanıma yalnız kalınca kabirde neler gerekir yanımda? Onları doldurmadan, valize, kimseyle vedalaşmadan, son taksitlerimi yatırmadan, oğlumu son kez görmeden, kızımı öpmeden, son sözlerimi diyemeden geleceksin. İzin bile almadan, müsait misin diye sormadan, yaşa başa bakmadan, son lokmayı yutmadan geleceksin. Hayatın yalanlığını sen anlatırsın ey